Bismillah. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala ali Seyyidina Muhammed. Aziz kardeşlerim, bu mübarek Rebiül Evvel gecesi, kainatın efendisi, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin dünyayı şereflendirdiği anı en derin duygularla karşılıyorum. Kardeşlerim, işte bu kutlu doğuma ithafen ilahi aşk ve hikmet dolu tarihin en yüksek maneviyatını yansıtan şiirlerden bir şiir kaleme almak istedim. Bu kadim mısralar aşkın, hikmetin ve yüceliğin en yüksek noktasını anlatmaya gayret ettiğim bir dağdır, şahikadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nuruyla yücelen bu gece siz kardeşlerimin yüreğine de aşk dolu bir zirve olsun, şahika olsun. Her bir kelime kainatın derinliklerinde yankılanan aşk dolu bir nida olsun. Sana bu duygularla minnettarız ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu kadim şiir Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu geceye ithafen aşk, hikmet ve yüksek edebi bir dille yazıldı. Onun nuru bu mübarek gecede hepimize rahmet olsun. Amin. Sizlere bu şiiri, bu kadim şiiri sunmak benim için bir onurdur aziz kardeşlerim. Cenab-ı Allah bu kutlu geceyi bizlere yüksek hikmet ve bereketli kılsın. Amin. Kardeşlerim, bu mübarek gecenin manevi coşkusuna layık bir zirve, bir şahika, ilahi aşkın en yüksek mertebesine ulaşan bu şiirle devam edeceğiz inşallah. Şimdi aşk kalemimin en derin aşk damlası mürekkebinden gelen aşkın ve hikmetin doruklarına ulaşan mucizelerin ve sırların en yüce dilini yazan aşk kalemim Hazreti Resulullah Aleyhisselam'ın bereketiyle konuşacak.
Bismillah, Aşkın Şahikası Hazreti Muhammed Aleyhisselam. Bir geceydi, göklerin kapıları açıldı. Bir nur, bir ışık doğdu. Karanlıklar sonsuza dek kayboldu. Rebiül Evvel'in kutlu gecesi, kainatın en sevgiliye, en muhteşem müjde geldi. Yer ve gök bir oldu o an. Yıldızlar nurla doldu semada. Melekler sevinçle şehadet etti. Ahmet geldi, Muhammed geldi diye çağırdılar birbirlerini, muştuladılar. Allahu Ekber. O ki nurdan yaratıldı, aleme rahmet oldu. Adı semalarda Ahmet, yeryüzünde Muhammed Aleyhisselam. Onun gelişiyle kainat şereflendi. Her bir zerre aşk ile onu andı. Dağlar sarsıldı, denizler duruldu. Hazreti Meryem'in oğlu müjdelemişti onu. Kudüs'ün taşları, Mekke'nin toprağı onun adını haykırdı. Nurla doldu tüm ufuklar. Bir beşer gibi değil, tüm varlık ona muhtaç, göğsünde taşıdığı sırlar ve hikmetler, aşkın en yücesi, ruhların, nebilerin, meleklerin efendisi, sonsuzluğun şahitliğiyle kutlanır onun doğumu bu gece ve her gece. Allahu Ekber. O sallallahu aleyhi ve sellem. Hakikat nuru, alemin sevgilisi. Kalbinde yayılan aşk kainatın dili, rahmetin deryası, hikmetin kaynağı. Onsuz bir dünya, bir çöl misali susuz kalırdı. Miraç'ta göklere yükseldi o. Sidrenin ötesine, arşa yaklaştı. Cibril bile geri durdu. Lakin o sallallahu aleyhi ve sellem Rabbin huzuruna vardı. Ey alemlerin göz bebeği ceddim sallallahu aleyhi ve sellem. Senin aşkınla yanan gönüller her gece ama her gece seni anar. Her dua senin adınla başlar. Kainatın her zerresi sana aşk ile salavat eder.
Bu gece ki en kutlu gecedir alemde, doğduğun an nurun alemi sardı. Ey Nebiler Sultanı Efendim sallallahu aleyhi ve sellem, kalplerimiz sana aşkla dolu, her nefesimiz ama her nefesimiz seni yad eder sonsuza kadar. O ki her adımıyla hakikati getirdi. Her sözüyle kalplere şifa oldu. Onun izinde yürüyen her can, her ruh cennet yolunda bir nur gibi oldu. Ey alemlerin Habibi, senin aşkınla dolan kalplerimiz bu gece dua ile sana ulaşır. Her zerremiz, her hücremizle sana kavuşmayı arzular. Ey nuru aşk, ey sırların ve hikmetlerin ve vahyin efendisi sallallahu aleyhi ve sellem. Varlığın ötesinde, sonsuzluğun hakikati sende. Her nefes, her zerre, her yıldız seni anar. Arşın üstünde levh-i mahfuza kadar. Sen ki kainatın ruhusun, her şey sende var oldu, sende yok oldu. Hazreti Adem Aleyhisselam'ın secdesinde saklı, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın duasında yanan, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın asasındaki sır, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın nefesine hayat olan Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir zamanlar semavat sessizdi, melekler bekledi asırlarca, yıldızlar suskundu. Senin doğumunla kainat konuştu. Her alemde yankılandı mübarek adın, kutlu adın Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Miraç'ta yıldızlara hükmettin. Her bir yedi kat ve sema senin geçişine secde etti, salavat getirdi. Melekler hayretle durdu. O sır, o hikmet senden başka hiç kimseye verilmedi ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Cibril-i Emin'in bile adım atamadığı o yerde sen Rabbinle baş başa arşın sırlarına dokundun. Kalbin Sırat köprüsünden geçti, her adımın nurla yazıldı. Sen ki zamanın ve mekanın ötesine geçtin. Ey aşk sultanı, tüm yaratılışın anlamı sende gizli. Bir ceylanın gözlerinde sen varsın. Bir kum tanesi senin mübarek ayak izlerini taşır. Her dua, her niyaz senin aşkınla başlar. Her gözyaşı senin o mübarek adınla damlar. Alemdeki her nefes ama her nefes senin hikmetini fısıldar. Ey iki cihanın serveri, ey benim ceddim, ey benim dedem, ey benim atam, aşkın şahikası, sensin varoluşun en zirvesi sallallahu aleyhi ve sellem. Cemalinde saklı hakikat, kalpleri dağlayan aşkınla alev alev yandık. Bu aşk öyle bir ateştir ki cehennem bile onun yanında serin kalır ya Resulallah. Her şehit senin aşkınla can verir. Her mümin senin izinde yol alır. Her yıldız senin doğumunla parlar ve senin adınla tüm kainat dirilir. Ey benim ceddim, ey benim atam, sözlerim yetmez ki, kalemim yetmez ki bu aşkı anlatmaya. Seni sevmek her şeyden öte, her hakikatin özüdür. Sen ki zamanın ve mekanın ötesine ışık oldun. Her varlık sende huzur ve aşk buldu. Sende yıkandı aşk ile ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Beytullah senin adınla şereflendi. Hacerül Esved senin ellerinle mühürlendi. Kabe'nin örtüsü senin nurunla sarındı. Zamansızlığın içinde her şey sene döndü, sana döndü. Muhammed'e döndü aleyhisselam. Bu geceki kutlu bir müjde bütün aleme, bütün müminlere, bütün aşıklara, rahmetin en büyüğü, alemlerin en güzeli sana selam olsun. Ey nübüvvetin tacı, bu mübarek gecede senin aşkınla, bereketinle, feyzinle, isminle yüceliyoruz, zirveye çıkıyoruz ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala ali Seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim.